Bel ağrısı için ameliyat sonrası da yapabileceğimiz egzersizler. Bir tane böyle bir kemer, yani mesela bornoz kemeri olabilir. Bornoz kemeri çok iyi olur. Ya da ince havluyu katlayıp böyle katlayıp uzun bir havludan yapabiliriz. Başımızın altına bir yastık koyuyoruz mutlaka. Koyduktan sonra uzanıyoruz. Sağ bacağımızı kaldırıyoruz. Ayağımızın altından geçiriyoruz bu kemeri. Ondan sonra yavaşça sol bacağımızı uzatarak düz bir şekilde bu quadriceps kasını sıkıyoruz. Yere bastırıyoruz sol bacağı. Sağ bacağı ise hamstring dediğim şu arka kasları gelecek şekilde dizimizi düzeltiyoruz. Açıyoruz. Elimizle de bu ipi tutuyoruz ya da kemeri. Düzeltiyoruz, açıyoruz. Birkaç kez oradaki kası yavaş yavaş uzatmaya çalışıyoruz. Sonra bunu bir altı kere yapalım. Altıncıyı yaptıktan sonra uzatıyoruz burada. Ancak uzun, uzun kalacak. Fakat sanki biri böyle bastırıyormuş gibi kuyruk sokumu kemiğini, şuradaki tuber ischium kemiğini oraya doğru itiyorum. Ve böylelikle şöyle yanaşmıyor, yani uzun tutuyorum burayı, belimi açıyorum. Ve burada on beş saniye bekliyorum. Yavaşça nefes alıp veriyorum. Eğer bacakta yanma oluyorsa açıyı düşüreceğim. Hani bazen çok fazla çekersek burada arkada siyatalji tarzı yanma olabilir. O zaman biraz daha aşağıdayken bunu yapıyorum. on beş saniye bekledim. Sonra dizi büküyorum. Bu bacağı yavaşça yana doğru deviriyorum. İpi sağ elime alıyorum. Ve böyle o tarafa doğru dönmüyorum. Belimi yere bastırıyorum. Belimi yere bastırırken sağa doğru açıyorum. Şurayı stretch ediyorum. Sizin bacağınız bu kadar açılmayabilir. Belki şuralarda kalıyor olabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan orayı stretch etmek. Üçüncü ve son olarak sol elimi aldım. Sol elimle sağ bacağımı sola doğru devirdim. Kendim sağa döndüm baktım. Sağ elimi yere bastırıyorum. Ve yine şurayı uzatıyorum. İyice stretch ediyorum. Bekliyorum. Ve sonra bunu aldım. Son olarak dedim ama aklıma bir şey daha geldi. Bir de onu söyleyeyim. Sağ bacağımı sol bacağımın üstüne, erkeklerin böyle bacak bacak üstüne atması gibi attım. Ellerimle sol bacağı tuttum. Bu şekilde kendime çekiyorum. Biraz şöyle hafif sağ sol yapabilirim. En çok nerede şuradaki siyatik sinirin üstünden geçen kas, piriformis kası, en çok nerede gerginlik hissediyorsam orada kalıyorum. Yine on beş yirmi saniye, hatta belki otuz saniye bekleyebildiğim kadar bekliyorum. Yavaş yavaş.
Nefes alıp veriyorum. Mümkün mertebe diyafram nefesi almaya gayret ediyorum. Diyafram nefesi alırken omuzlarım oynamayacak böyle, tamamen göbeğime, işte sırtıma, belime doğru aşağıya doğru bir nefes alıyor olacağım. Burada on beş yirmi saniye, otuz saniye bekleyeceğim. Ve bu bacağı streç etmiş olacağım. Sonra yavaşça aşağı indiriyorum. Bu sefer sağ bacağımı değil sol bacağımı gereceğim. Aynı şekilde sol bacağın altından geçirdim. Sağ bacağı dümdüz uzattım. Quadriceps kasını sağ bacağını sıktım ve yere doğru belimi de bastırıyorum. Bakın böyle değil, bu şekilde geriye aldım. Ve burada sol bacağı düzeltiyorum, dizimi büküyorum. Düzeltiyorum, dizimi büküyorum. Düzeltiyorum, büküyorum. Bunu altı kez yapıyorum. dört oldu, beş ve altıncıda kalıyorum. Ve burada sanki birisi bacağımı aşağıya doğru çekiyormuş gibi tuber ischium oturma kemiğimi aşağıya doğru itiyorum. Ve bu şekilde bekliyorum. Bel ağrısı ve siyatalji için en güzel egzersizlerden bir tanesi. Bekledim. Dediğim gibi yanmanız varsa daha aşağı bir noktada bekleyebilirsiniz. İnsanların sağ ve sol bacağı arasında mutlaka bir fark olur. Bu da normaldir. Yavaş yavaş siz düzenli her gün sabah ve akşam bunu yaptıkça bu açılır. Bacak arkalarınız açılır. Bacak arkaları açıldıkça o siyatik sinirin üstünden geçen kaslar aslında fasyalar açılır ve rahatlarsınız. Şimdi sol elime alıyorum kemeri. Sağ elimi bir yere doğru bırakıyorum. Belim açılmadan sol bacağımı sola doğru biraz açıp buradaki kasları, adduktör kasları biraz gerdiriyorum. Nefes alıp veriyorum. Sonra sol dizi büküyorum. Bu sefer sağ elimi alıyorum şeyi, kemeri ve bacağımı sanki gerdirirken bir yandan da kuyruk sokumumu iyice kaudal yönde itiyorum. Başımı döndürüp sola bakıyorum. Ve burada da bir on beş saniye bekliyorum. Diyaframa nefes alıyorum ve veriyorum. Sonra bu dizi büküyorum ve bu sefer kemeri bırakıyorum. Bu bacağımı kaldırıyorum, diğer bacağımı büküyorum. Terzi oturuşu ya da işte erkeklerin oturuşu gibi aldıktan sonra sağ elimi ve sol elimi sağ bacağımın altından kenetledim. Bunda zorlanıyorsam yine burada kemer kullanabilirim. Bu şekilde de tutabilirim. Ve burada yine en gergin yeri arıyorum önce. Burada mı daha çok geriliyor, burada mı daha çok geriliyor? Yani böyle tatlı acı kıvamında olması lazım. En tatlı acıyan yer neresiyse orada kalıyorum. Derin nefes alıyorum.
Veriyorum. Dediğim gibi on beş yirmi saniye vaktiniz varsa otuz saniye germeniz çok güzel, çok kıymetli. Nefes alıyorum ve veriyorum. Hatta biz böyle nefes alıp uzun derin nefesler alıp verirsek oradaki kaslar biraz daha kendini bıraktığı için bacağımızı bir çıt daha kendimize yaklaştırabiliriz. Şimdi son olarak bel bölgesi mobilizasyonu için şöyle bir şey de çok güzel oluyor. Bacaklarımı kalçamın genişliğinde açtım. Ayakları yere tabana getirdim, yere, yere koydum tabanlarımı. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola doğru. En az bir on tekrar sağa sola mobilize ediyorum. Hatta bazen tak diye buradan arkadan manipülasyon sesi, faset eklem manipülasyonu olabilir. Ağrı sınırında yapmalıyım bunu. Herhangi bir belime ağrı yayılıyorsa lütfen çok götürmeye, aşırı götürmeye zorlamayın. Hafif hafif yapın. İlerleyen seviyede, yani bunu bir süre yaptınız. Diyelim ki işte bir on gün boyunca yaptınız ve artık hiçbir ağrı, acı olmuyorsa eğer, bu sefer şuna geçebilirsiniz. Sağ, sol bacağı sağ bacağın dış yanına koydum. Bir oraya götürüyorum, bir bu tarafa götürüyorum. Bir bu tarafa, bir bu tarafa götürüyorum. Bu şekilde de biraz daha ilerlemiş seviyesini yapıyor oluruz. Çünkü şu I T band dediğimiz, L beş dediğimiz bel omurundan çıkan kasları, duyusunu alan, e, L beş omuru duyusunu alıyor buranın duyu sinirini. O yüzden orayı da aslında bir hareketlendirmiş, rahatlatmış oluyoruz. Sonra aynısını bacak bacak üstüne attım ama biraz açık bir bacak bacak üstüne atma. Sonra bu şekilde bir içe bir dışa yapabilirim. Ama dediğim gibi ilk on gün lütfen sadece dizler bükülü olarak şunu yapalım. Burası açıldıktan sonra diğerine geçelim. Orada da bazı insanlar şunu hissedebiliyor. Yani ben bacak bacak üstüne attım ama burası çok gerilmiyor gibi hissedebiliyor. O zaman şunu da deneyebilirsiniz. Yani kadınların bacak bacak üstüne atması gibi atıp o şekilde bir o tarafa bir bu tarafa da yapabiliriz. Bu değişiyor. İnsanların kalça eklem yapısına göre değişiyor. Kimisi burada daha iyi gerginlik hissediyor. Benimki öyle mesela. Bunu yaptığım zaman burası geriliyor. Ama kimisi de işte böyle kapalı bacak bacak üstüne atarak böyle yapınca daha iyi gerilebiliyor. Şimdi bütün bu hareketlerin en son aşamasını göstereceğim. Bunları yaptım. Artık rahatladım. Aradan belki bir on gün geçti, on beş gün geçti. Her gün düzenli sabah ve akşam yapıyorum. Happy Baby Pose, mutlu bebek pozu diye bir hareket var. Sağ bacağımın altına kemeri koydum. Öbür bacağımı da kaldırdım, sol bacağımın altına koydum. Yani bunu yapabiliyorsak, herkesin yapması elbette şart değil. Bacaklar açık, kemeri dışa doğru itiyorum böyle. Dışa doğru iterek bir sağ taraf sakroiliak eklemin üstüne geliyorum, bir sol tarafa geliyorum.
Bir sağa bir sola. Önce kendimi rotasyon, yani dönme hareketini belden gerçekleştirmek üzere biraz hareket ettiriyorum. Sonra da burada biraz sağı uzattım, biraz solu uzattım. Sağı uzattım, solu uzattım. Tabii dediğim gibi açısı böyle olmak zorunda değil. Yani herkesin vücudunun açıklığı farklı. Belki biraz daha aşağıda da bunu yapabilirsiniz. Önemli olan kollarımı bakınız yerden kaldırmıyorum, omuzlarımı kasmıyorum. Omuzlarım mutlaka yerde olmalı, rahat olmalı. Bunu yapmakta zorlanıyorsak direkt sadece şunda kalabiliriz. Bunda da zorlanıyorsak daha aşağıda kalabiliriz. Onu da yapmakta zorlanıyorsak belki buraya şunu göstereceğim. Bir tane sadece bir sandalye koyarım öncelikle. O sandalyenin üzerine bacaklarımı koyarım böyle. Bir süre sadece böyle beklerim. Şimdi bunu yapınca hem psoas kasları rahatlıyor. Onlar lumbar omurların, bel omurlarının önüne yapıştığı için onlar rahatladıkça aslında belimiz rahatlıyor. Bunu yapabiliriz. Bir süre sonra da bir bacağımı şuradan dışarıdan uzatırım. Şöyle düşünün. Yani bu pasif bir şekilde germe yapmak için. Bu bacağımı kaldırdım, diğer bacağı uzattım. Bu taraftaki psoas kasları stretch oluyor. Belim de rahatlıyor aslında. Yani burada bu şekilde oturup yatıp televizyon izleyebilirim. Sert zeminde olması önemli. İşte yani böyle nasıl diyelim otuz saniye olur, bir dakika olur, hatta dört beş dakikaya kadar bu şekilde yatılabilir. Ama yeter ki başınızın altında destek olsun, sırtınız beliniz ağrımasın diye böyle bir halıda veya yoga matı gibi bir şeyin üstünde de yapabilirsiniz. Bir de bu taraftan gösterelim. Sağ bacağı büktüm, sandalyeye koydum, doksan derece yerleştirdim. Sol bacağımı ise dümdüz uzattım ve burada sadece nefese odaklandım. Ellerimi kaburgalarıma koydum. Nefes aldım ve verdim. Tekrar aldım ve verdim. Bel ameliyatından sonra genellikle gayet safe, yani güvenli bir şekilde yapabileceğimiz egzersizler bunlar. Bel ameliyatı olmasak bile o arkadaki dokuyu stretch etmek, germek için ya da işte siyatalji varsa o dokuları açmak için kasları, bu çok güzel yapabileceğimiz bir egzersiz. Sabah akşam birer set muhakkak on beş yirmi saniye en az bekleyerek yapalım.